Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizlerle beraber bir bağırsak çalıştırıcı kür hazırlamak istiyorum. Arkadaşlar, bağırsaklarım çalışmıyor. Ne yapsam ne etsem kabızlıktan kurtulamıyorum. Midemde şişlik, gaz, bağırsaklarımda gaz var diyen sevgili arkadaşlarım. Bu yapacağımız kür ile her sabah aç karnına bunu yerseniz bağırsaklarınızdaki, çok affedersiniz, dışkıyı yumuşatıyor, kabızlığı ortadan kaldırıyor sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki yoğurt bağırsak çalıştırmada çok etkili. Bu şekilde yoğurdumuzu bir kaseye koyuyoruz. 3-4 yemek kaşığı kadar yoğurdumuz hazır sevgili arkadaşlarım. Sonrasında şimdi sizlere bu göstereceğim. Şöyle bir avuç karnabahar sevgili arkadaşlar. Bir avuç karnabaharı yoğurdumuzun içerisine ekliyoruz. İsterseniz böyle küçük küçük parçalar halinde ya da doğranmış bir şekilde ya da haşlanmış bir şekilde. Ben haşlanmayı sevmiyorum. Bu şekilde çiğden yoğurdun içerisine koyuyorum. Tekrardan içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar ölçüsü olsun. Nanemizi ekliyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu sabah aç karnına ve gece yatmadan günde 2 öğün yaparsanız daha da etkili olur. Yerseniz günde 2 öğün gerçekten bağırsaklarınız müthiş derecede çalışır. Kabızlığınız ortadan kalkar. Ayrıca göbek yağını eritir sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki kabızlık var ise göbek yağı biraz zor eriyebiliyor. Yani göbeğimiz gitmiyor sevgili arkadaşlar. Zayıflamaya da yardımcı, tok da tutuyor. Hem sağlık açısından karnabahar, yoğurt, nane, hem de bağırsaklarımız çalışması için çok güzel bir kür. Denemenizi tavsiye ederim.